Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Party Panic oynuyoruz. Koray da geldi.
Your party is about to begin.
Ben hazır diyorum.
Please do not feed the goobers.
Alsan. Yo Koray. Ha doğru, ben şey yaparken vurmaya kalkarken bende başka şey oluyor. Böyle duruyor. Neyse. Balina yapacağız. <coughs> Bunu mavi. Bunda biraz kötü. Ha ben unuttum hazır olmayı. Hayır tamam. Bu güzel ama biraz şey gibi. Ya kötü biraz da. Neyse.
Abi senin üstüne gelme.
Gelme. Öbürlerinin üstüne. Gel. Benim üstüme gelme. Hayır. Ya kaydım. Sık sık sık. Al sana balon. Al. Vuracağım seni, vuracağım. Balon atıyorum. Balon. Al sana balon.
Abi biz seninle aynı gidiyoruz.
Ha, ben biraz öndeyim. Çığ. Bunda iyiyim ben.
Ben abi alta bak.
Bakıyorum. Görebiliyorum. Şaka yapıyorum. Böyle nasıl göreceğiz? Nereye nereye? Heh. Oraya. Oo. Boink boink.
Ben öldüm. Abi siz ikiniz kazandınız.
Evet ama sarı daha büyük.
Aha da ben.
Ne bu? Kaçın. Ha.
Abi yine
Hayır, hile yok. Hile yok, hile asla. Hile yapmak istemem.
ben kayaların üstüne üstüne gidiyor.
Neyse, demek ki bir şey yok. Öylesine değil. Biraz çıkıyoruz yukarı. Aşağı. Tamam. Biraz dönüyoruz. Ben kazandım. İlk defa kazanıyorum bunu.
<laughs> Bak. <laughs>
Sosis kafa. Gel buraya. Kimler? Defolay. Oo, Koray. Ya ilk çizgide öldük.
Ama ben
Sus.
abi ağzımdan kaç.
Ağzından kaçtı yok. Videodayız.
What?
Sabro.
Sabır olmam lazım.
Sen 2 numaraya mı?
Evet.
Ya arkadaşlar bu çok zor. Bu arada abone olmayı unutmayın.
Bana çok kolay. Ama abi ben onu
Çünkü görüyorum.
3. Abi ben isteyim çok zor.
Ben biraz
Biraz arkadayım.
abarttım ben.
Ben kazandım.
Size ne? Ya ben tek değilim. <laughs> Çok zor.
Benim
Ha, benim için zor bu. Kamera.
kamera.
Abi ben dörtteyim.
4.
Ama 4 çok.
İniyoruz. Tamam, indik. Biniyoruz. Kamera bindi. Biraz döndük. Tamam.
Abi
Ya ben gene kameraya takılmışım. Hala orada. Koray. Sen ama kazanacaksın. O orada oyun baka girmiş.
ne oluyor? Ya başlamadan oyun oluyor.
Evet. Balta sıyırdı şuramı çok az. Ha. Hile bu.
Abi kameracımız istiyor. Benim kumanda.
Kameracı değil. Kameraman.
Kameraman istiyor.
Bip bip.
Vereyim ona kumandayı yapsın.
Kameraman. İstiyor mu? Tamam. Kameramana veriyor.
Karema.
Karema. <laughs>
Kameraman.
Krema mı demek istedim? Kreman var. Kremaman.
Abi güldün mü şimdi boğazım ağrıyor.
Krema adam, tamam. Sen hastasın.
Sonra öksürüğüm geliyor.
Sen hastasın zaten.
Güldürme.
Ya ben birinci değilim. Hey, what's up bro?
Ben daha dördüncü değilim.
Nereye yolladı? Şuradan.
Ver.
Ya ben nopum.
Ben yapayım mı sana ikinciyi?
Yap. Hadi yap bakalım.
Oha.
Ne kadar zormuş gör. Ya bu çocuk benden bile iyi oynuyor. Pro oyuncu seni. Kameraya, kameraya.
Gel.
Merhaba kamera.
Kamera olmuyor.
Burada mı kamera? Yok, değilmiş. Orada.
Abi yapamıyorum.
Yapamazsın tabii.
Benim abi ver ben yapayım.
Oy.
Ben bunda iyiyim ver.
Aa! Ya A'yı basıp tuttum. A A A A A A.
Biz de oraya
Kameramana veriyoruz. İstiyor çünkü. Banke.
Ben
I ran up a check, I might do it again.
Evet.
Enemies close, have me thinking they're friends.
Videomuzun sonuna geldik.
10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Took so many years, I'm just waiting for the wins.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on.